Pasifik kuzeybatısının pitoresk bölgesindeki tatil rahatsız edici bir olayla gölgelendi. Acil servisler, kızının kaybolduğunu bildiren endişeli bir anneden bir çağrı aldı. Kolluk kuvvetleri hemen harekete geçti. Geniş çaplı bir arama operasyonu başlattılar ve çevre bölgeyi dikkatle taradılar. Ancak çabaları sonuçsuz kaldı, genç kadından hiçbir iz yoktu. Soruşturma devam etti ancak zaman araştırmanın aleyhine işliyordu. Durum çıkmaza girmiş gibiydi, ta ki bir tanık polise başvurana kadar. Tanık, kayıp genç kadını kaybolduğu gün tanımadığı bir adamla birlikte gördüğünü söyledi. Bu ifade yeni sorular ortaya çıkardı. Bu adam kimdi ve Cindy Ellinger'ı nereye götürmüş olabilirdi? Washington eyaletindeki Lakewood, ormanlar ve göllerle çevrili küçük bir şehirdi. Ekonomisi büyük ölçüde yakındaki McChord hava üssüne bağlıydı. 59 bin sakin, burayı çocukların sokaklarda özgürce oynadığı ve arkadaşlarını ziyaret ettiği sakin ve rahat bir yer olarak görüyordu. Herkesin birbirine göz kulak olduğu görünüyordu. Ancak 1996 yılında şehir, ulusal medyanın bile dikkatini çeken bir dizi olayla karşı karşıya kaldı. Şehirdeki atmosfer değişti, sakinler daha temkinli hale geldi. 4 Temmuz'da Rhonda Franceschi'nin ailesi Bağımsızlık Günü kutlamalarına hazırlanıyordu. Bir kuralları vardı. Hava karardığında ve pencerelerde ışıklar yandığında çocuklar hemen eve gelirdi. O akşam küçük kızları Ashley ve Brittany döndü ancak en büyükleri Cindy dönmedi. Cindy, karşı sokaktaki bir arkadaşının evine oynamaya gitmişti. Rhonda kızını almaya gittiğinde komşuların evinde kimsenin olmadığını fark etti. Daha sonra arkadaşının ailesinin şehri terk ettiği ortaya çıktı. Rhonda, ne olup bittiğini anlamadığı için endişelenmeye başladı. Polis geldiğinde memurlardan biri Cindy'nin kendi isteğiyle gitmiş olabileceğini düşündü. Rhonda bu teoriyi kesin bir şekilde reddetti ve kızını itaatkar, sakin ve sorumlu biri olarak tanımladı. Cindy'nin her zaman zamanında eve geldiğini veya aradığını anlattı. Tüm gece süren aramalara rağmen Cindy bulunamadı. Bu olay sadece aileyi değil, tüm Lakewood şehrini sarstı. Ertesi sabah Pierce County dedektifleri Rick Adamson ve Teresa Berg aramaya katıldı. Zamanın onlara karşı çalıştığının farkındaydılar. Cindy'nin annesi kızının kıyafetlerini tarif etti. Çiçek desenli ve beyaz kenarlı koyu, mavi bir elbise. Cynthia Fahar da arama çalışmalarını koordine etti ve gerekli kaynakları sağladı.
Arama alanı genişti. Özel mülkler, apartmanlar, sanayi tesisleri ve eski çiftlikler. Polisler ve gönüllüler dereleri, çalılıkları, yeraltı kanallarını, çöp konteynerlerini ve terk edilmiş araçları aradı. Teresa Berg, Cindy'nin annesiyle bizzat konuşmaya karar verdi. Rhonda'nın sakinliği onu şaşırttı. Normalde ebeveynler bu tür durumlarda güçlü bir endişe gösterirler. Rhonda, Cindy'nin babasından ayrıldığını ve babanın Nevada'da yasak madde bulundurmaktan hapis cezası çektiğini anlattı. Konuşma sırasında Rhonda garip davrandı, odalarda dolaşıp toz alıyordu ancak kızını en son ne zaman gördüğünü tam olarak hatırlayamıyordu. Bu, Teresa'yı şüphelendirdi ve Rhonda'ya yalan makinesi testine girmeyi önerdi. Test sonuçları belirsizdi. Rhonda'ya kızının kaybolmasının onu endişelendirip endişelendirmediği sorulduğunda poligraf olumsuz bir yanıt gösterdi. Böyle bir sonuç yalan, gerçek veya belirsiz olabilirdi. Bu da kesin sonuçlar çıkarmaya izin vermiyordu. Soruşturma sırasında Rhonda'nın erkek arkadaşı Derek Blackwell beklenmedik bir şekilde polis karakoluna daldı. Rhonda ve polisler de dahil olmak üzere oradaki herkese bağırmaya başladı. Memurlar hemen Derek'in etki yaratmaya çalıştığını fark ettiler. Özel birimlerle olan tanışıklığıyla övünüyor, onları arayacağını söyleyerek tehdit ediyor ve polisin yetersiz olduğunu iddia ediyordu. Derek'in öfkesini kontrol etmekte açıkça sorunları vardı. Kaba davranışı ve polisleri korkutma girişimleri şüphe uyandırdı. Bir teori, Derek'in Cindy'yi incitmiş olabileceğini ve onun kaybolmasıyla bir ilgisi olabileceğini öne sürüyordu. Derek'in geçmişini araştırırken, dedektifler onun Rhonda ile yaklaşık bir yıl önce tanıştığını öğrendiler. Derek'in ilgi çekmeyi seven, çok kibirli bir insan olduğu ortaya çıktı. Cindy'nin kaybolmasından kısa bir süre önce demiryolunda yarı zamanlı bir iş almıştı. Derek çok içiyor, ayrı yaşıyor ve esas olarak kendi çıkarını düşündüğü için Rhonda ve çocuklarıyla pek ilgilenmiyormuş gibi görünüyordu. Dedektifler Blackwell'i sorgulamak üzere çağırdılar ve 4 Temmuz'da nerede olduğunu sordular. Derek sabahı Rhonda ve kızlarla geçirdiğini ve saat 15'te işe gittiğini söyledi. Cindy'nin tam olarak ne zaman kaybolduğu bilinmediği için şüpheli listesinden çıkarılmadı. Rhonda kızını en son ne zaman gördüğünü hatırlayamıyordu. Bu da alibiyi doğrulamayı zorlaştırıyordu.
Blackwell yalan makinesi testine girmeyi kabul etti. Dedektiflerin şaşkınlığına testi geçti. Bencil karakterine rağmen polis suçlama için bir dayanak bulamadı. Yeni ipuçları ararken dedektifler Cindy'nin küçük kız kardeşi Ashley ile konuşmaya karar verdiler. Teresa Berg kızla birlikte mahallede dolaştı. Ashley arkadaşlarının evlerini ve ablasıyla oynadığı yerleri gösterdi. Blokun sonunda ağaçlarla çevrili küçük bir evi işaret etti ve buraya arkadaşı Russ'ın evi dedi. Teresa, Russ'ın bir yetişkin olduğunu öğrenince şaşırdı. Bu gerçek dedektifleri alarma geçirdi. Rhonda'ya bu adam hakkında soru sordular ve gerçek adının Guy Rasmussen olduğunu, yerel bir müzisyen olduğunu öğrendiler. Rhonda, Cindy'nin onunla ilişkisini onaylamıyor ve kızının onu ziyaret etmesini yasaklamıştı. Dedektifler, Cindy'nin sosyal yapısı göz önüne alındığında kaybolduğu gün annesinin yasağını görmezden gelmiş ve Russ'ı ziyaret etmiş olabileceğinden şüphelendiler. Dedektifler Rasmussen'in evine gittiler ancak onu bulamadılar. Onun misafiri olan bir kadınla konuştular. Kadın Cindy'yi tanımadığını ve Russ'ın birkaç gün önce bir festivale gittiğini ve henüz dönmediğini açıkladı. Daha sonra bir iz bulma umuduyla eve iz köpekleri getirildi. Ancak hayvanlar hiçbir şey keşfedemediler. 2 gün geçmişti ama Cindy hala bulunamamıştı. Polis büyük bir kampanya başlattı. Tüm şehre Cindy'nin fotoğrafları asıldı ve onunla ilgili bilgi için 10.000 dolarlık bir ödül konuldu. Bu önlemlerin insanların Cindy'yi gerçek bir insan olarak görmelerine ve harekete geçmelerine yardımcı olacağını umuyorlardı. Dedektifler, birinin onlara faydalı bilgiler vereceğini umuyordu. Zaman geçiyor ancak arama sonuçsuz kalıyordu. Herkes Cindy'yi bulma şansının azaldığının farkındaydı. Dedektifler sürekli olarak henüz her şeyin kaybolmadığını hatırlamak zorundaydılar. Arama alanını genişlettiler. Ancak bu sadece hayal kırıklığı getirdi. Saatlerce süren çabalara rağmen Cindy bulunamadı. Ardından bölgede bilinmeyen bir yabancının kaybolmaya karışmış olabileceği teorisi ortaya çıktı. Tüm bölgenin kapsamlı bir araştırması başladı. Polisler evlerin ve apartman komplekslerinin sakinleriyle konuştu. Her kapıyı çaldı. Herkese aynı soruları sordular. Geçen hafta onları ziyaret eden biri olup olmadığı veya belki yakın zamanda birinin beklenmedik bir şekilde ayrılıp ayrılmadığı.
Daha sonra dedektifler veri tabanını kontrol ettiler ve bölgede belirli bir suç geçmişi olan az sayıda insanın yaşadığını tespit ettiler. Çok zaman harcadılar, uzun listedeki herkesi sorguladılar. Birçoğu işbirliği yaptı. Evlerinin aranmasına izin verdiler, alibiler sundular ve soruları yanıtladılar. Ancak potansiyel şüpheliler belirlenemedi. Arama ekibi 10 gün boyunca Lakewood çevresini taradı. Bundan sonra Cindy için resmi arama çalışmaları sona erdi. Ancak organize aramanın sona ermesinden sonra bile birçok yerel sakin ormanlık bölgeden geçerken duruyor, arabalarından iniyor ve daha önce gözden kaçırmış olabilecekleri bir şey bulma umuduyla etraflarına bakıyorlardı. Bu doğal bir dürtüydü. Cindy'yi bulana kadar pes etmek istemiyorlardı. Cindy Ellinger'ın Washington, Lakewood'da kaybolmasından 2 hafta sonra görev dışı bir polis memuru otoyolun yanındaki bir arazide rahatsız edici bir keşif bildirdi. Teresa Berg eve dönerken bu haberle ilgili çağrıyı aldı. Çabalarının başarıyla sonuçlanmadığını hissetti. Cindy geri dönmeyecekti. Ancak Teresa duygularını bir kenara bırakıp kanıt toplamaya odaklanmak zorundaydı. Geri döndü ve Lakewood'a geri gitti. Bulunan yer, insanların çöplerini attığı boş bir arazideydi. Elbise fotoğraftaki tanıma uyuyordu. Cindy'de fiziksel etki ve diğer yasadışı eylemlerin işaretleri görülüyordu. Soruşturmacılar uzuvlardan birinde 3 küçük yanık fark ettiler. Bu, şüphelinin sigara içtiğini gösterebilirdi, ancak aynı zamanda onun aşırı zalimliğini de gösteriyordu. Failin sadece kendini düşündüğü ve başkalarına karşı hiçbir empati göstermediği açıktı. Soruşturmacılar, anlık arzularla hareket eden çok tehlikeli bir kişiyle karşı karşıya olduklarını anladılar. Bu tür insanların nadiren durduklarını ve eylemlerinin giderek daha saldırgan hale gelebileceğini fark ettiler. Memurlar, daha fazla suç işleme yeteneğine sahip son derece tehlikeli bir bireyle karşı karşıya olduklarını biliyorlardı. Dedektifler olay yerini detaylı bir şekilde inceledi, ancak önemli kanıtlar bulamadı. Trajedinin burada mı gerçekleştiğini yoksa Cindy'nin daha sonra buraya mı getirildiğini belirleyemediler. Bu alan arama bölgesine dahildi, bu da dedektifleri üzüyordu. Ancak kanıtlar çok fazla çöpün arasında bir halıya sarılmıştı, bu da onların keşfedilmesini zorlaştırdı.
Özel eğitimli köpekler bile yardımcı olamadı. 1996 yılında canlı insanları bulmak için eğitilmiş köpekler kullanıldı. Daha sonra bir iz bulma umuduyla diğer kokuları tespit edebilen köpekler getirildi. Bunlardan biri bir şey algıladı ve otoyolun çitindeki bir deliğe, ardından olay yerine yakın bir mağazanın yanındaki bir telefon kulübesine götürdü. Bilinmeyen birinin oradan aramış olabileceği düşünüldü ancak parmak izi bulunamadı. Dedektifler Cindy'nin annesine haberi vermek zorunda kaldı. Rhonda, büyük bir şok ve sonsuz gözyaşlarından bahsetti. Daha önce hiç böyle bir şeyin olmadığı sakin şehri, Lakewood'da böyle bir şeyin nasıl olabileceğini anlayamıyordu. Soruşturma, Cindy'nin 4 Temmuz'daki kayboluşundan kısa bir süre sonra zarar gördüğünü ortaya çıkardı. Uzmanlar Cindy'nin tırnaklarının altında yabancı izler bulamadı, bu da olayın aniliğine işaret ediyordu. Fail ona özellikle acımasızca davranmıştı. Polis memurları böyle bir eylemin nedenlerini anlayamadı. Geçen zaman nedeniyle kanıt aramadaki zorluklara rağmen herkes trajedinin başka insanlarla tekrarlanmasını önlemek için suçluyu bulmanın gerekliliğini anladı. Kanıtların keşfedilmesinden sonra dedektifler bilgi yağmuruna tutuldu, yaklaşık 500 ipucu. Telefonlar susmak bilmiyordu ancak hangi yöne öncelik verileceği belirsizdi. Sonunda dedektifler sezgilerine ve kendi şüphelerine güvenmeye karar verdiler. Beklenmedik bir şekilde olağan dışı bir tanık ortaya çıktı. 4 Temmuz'da küçük bir çocuk, Cindy'nin suç mahallinin yakınında uzun boylu beyaz bir adamla yürüdüğünü fark etti. Adam çok zayıf, dağınık, bıyıklı ve küçük sakallı, tişört ve kot şort giymiş olarak tanımlandı. Kısa süre sonra başka bir tanık ortaya çıktı. Yakındaki apartmanın bir sakini. Balkonda mangal yaparken çiçekli elbise giymiş Cindy ile birlikte ormana doğru ilerleyen uzun boylu beyaz bir adam gördü. Ancak geri dönüşleri gözlenmedi. Tanığa göre adamın uzun dağınık saçları Cindy'nin ablası Ashley'e göre arkadaşı olan komşuları Guy Rasmussen'in saç stilini anımsatıyordu. Rasmussen işsizdi ve müziğe tutkuyla bağlıydı ancak davul çalma yetenekleri vasat düzeydeydi. Cindy ve Ashley onun pratik yaptığını duyduklarında meraklandılar. Çocuklar sık sık onu çalarken izlemek için evine geliyorlardı. Onlar için o, rock and roll dünyasından havalı adamdı.
Ashley daha sonra Rasmussen'in bir rock grubunda çalan büyük bir ağabey gibi davrandığını anlattı. Arkadaş canlısıydı, az konuşsa da onların hobilerine ilgi gösteriyordu. Ashley'e göre Rasmussen'in Cindy'ye daha fazla ilgi gösterdiği ve onunla daha fazla zaman geçirmeye çalıştığı açıktı. Dedektifler, Cindy'nin Rasmussen'de olmayan babasının yerine geçecek birini arıyor olabileceğini düşündüler. Ona ilgi gösteren bir yetişkine bağlanmıştı. Rasmussen'in geçmişinin incelenmesi rahatsız edici bir gerçeği ortaya çıkardı. 7 yıl önce bisikletli 10 yaşında bir kız çocuğuyla ilgili bir olaya karışmıştı. Ancak o zaman kanıt yetersizliği nedeniyle mahkum edilemedi çünkü başka motifler kanıtlanamadı. Kanıt yetersizliği nedeniyle özel listelere alınmadı. Bu açıklamalar dedektiflerin Rasmussen'i yeni bir gözle görmesine neden oldu. Cindy'nin arkadaşı sandıkları adamın çocukların güvenini kötü niyetle kazanan tehlikeli bir suçlu olabileceğinden şüphelenmeye başladılar. Dedektifler arama izni aldı ve şüphelinin evine vardı. Rasmussen evdeydi. Zeki ve çekici, konuşması kolay bir insan izlenimi veriyordu. Ev dağınıktı. Teresa Berg, görünüşe göre depo olarak kullanılan banyoda tanıkların tarif ettiğine benzer kıyafetler buldu. Çoraplarda çimen ve tohum izleri vardı, bu da bir tarlada yürüyüş yapıldığını gösterebilirdi. Dedektifler Rasmussen'i 4 Temmuz'da bir kişiyle gören tanıklar hakkında bilgilendirdi. O bunu reddetti ve bir arkadaşıyla müzik festivaline gittiğini iddia etti. Arkadaşı yolculuğu doğruladı ancak tam çıkış saatini hatırlayamadı. Şüphelinin geçmişini araştırırken dedektifler onun memleketi şehrindeki iki çözülmemiş vakaya olası katılımını öğrendi. İki olayda da okul arkadaşları olan kızlar vardı. Biri iz bırakmadan kayboldu, diğeri daha sonra bulundu. Rasmussen sorgulandı ancak suçluluğuna dair kanıt bulunamadı. Dedektifler suçlunun hareket tarzında benzerlikler fark etti ve daha yaşlı kişilerden daha az direnç gösterecek daha genç kişilere geçmiş olabileceğini tahmin etti. Özellikle mevcut soruşturmaya benzer görünen önceki vakalardan birinin ayrıntılarına dikkat çekildi. Dedektifler, eylemlerini tekrarlama eğiliminde olan tehlikeli bir kişiyle karşı karşıya oldukları sonucuna vardı.
Gelecekteki olası olayları önlemek için tutuklanmasının önemini fark ettiler. Soruşturmacılar, Rasmussen'in kıyafetlerinde Cindy'nin kayboluşuyla onu ilişkilendirecek kanıtlar bulmayı umuyorlar. Olası bir kaçışı veya başka olayları önlemek için adam gözetim altında tutuluyor. Rasmussen polisin sürekli ilgisinden hoşlanmıyor ve yerel radyoda konuşmaya karar veriyor. Bir bisikletçiyle yaşanan eski bir yanlış anlaşılma nedeniyle takip edildiğini iddia ediyor. Bu yayını dinleyen soruşturmacılar Rasmussen'e inanmıyorlar. Ancak şimdi onun ifadelerini doğrulama fırsatları var. Doğrudan baskının sonuç vermeyeceğini bildiklerinden daha yumuşak bir yaklaşım izlemeye karar veriyorlar. Rasmussen'den Cindy'nin kaybolduğu gün yaptığı faaliyetleri ayrıntılı olarak anlatmasını istiyorlar. Adam istekli bir şekilde kabul ediyor. Lakewood'dan otoyol boyunca yürüdüğünü, bir dükkana ulaştığını, bir telefon kulübesinden bir arkadaşını arayıp arabayla almalarını istediğini anlatıyor. Bu bilgi soruşturmacıları şaşırtıyor çünkü arama köpeğinin bulduğu iz tam da bu telefon kulübesine götürüyordu. Soruşturmacılar Rasmussen'in tüm rotasını yeniden oluşturuyorlar ve Cindy'nin bulunduğu çöp sahasına girip girmediğini soruyorlar. O bunu reddediyor. Sonra Dedektif Berg, çözümün anahtarının çevrenin ayrıntılarında olabileceğini anlıyor. Cindy'nin bulunduğu yer bir tarlanın ortasında. Üzerinden geçerken kaçınılmaz olarak tohumlar ve bitki parçaları kıyafetlere yapışır. Uzmanlar tarladan bitki örnekleri topluyor ve bunları şüphelinin çoraplarında bulunanlarla karşılaştırıyorlar. Kriminal teknisyen Rasmussen'in çoraplarında 12'den fazla bitki türünün izlerini buluyor. Bunlardan hiçbiri adamın geçtiğini iddia ettiği yerde yetişmiyor. Ancak hepsi Cindy'nin bulunduğu tarla için tipik. Böylece soruşturmacılar Rasmussen'in inkarına rağmen onun bu yerde bulunduğunu kanıtlayabiliyorlar. Eyalet Adli Tıp Laboratuvarı arazide bulunan kanıtların analiz sonuçlarını sundu. Uzmanlar Cindy Ellinger ve Rasmussen'e ait biyolojik izler keşfetti. Bu veriler soruşturma için kilit kanıt haline geldi. Guy Rasmussen bir konser sırasında tutuklandı. Polis arabasına bindirilip kelepçelendiğinde bir hayvanın hırlamasını andıran tuhaf bir ses çıkardı.
Soruşturmacılar 4 ay boyunca titizlikle kanıtları topladı ve analiz etti. Olayın önceden planlanmadığı sonucuna vardılar ve 1996 yılının 4 Temmuz'unda Lakewood, Washington'da yaşanan olayların kronolojisini yeniden oluşturdular. Soruşturmacılara göre Cindy sokakta Rasmussen ile karşılaştı, nediyse. Muhtemelen ona ormanda yürüyüş yapmayı önerdi. Şüphelenmeyen Cindy kabul etti. Daha sonra suçun işlendiği bir arazide bulundular. Cindy'nin annesi Rhonda, olaydan sonra sık sık suçlunun neden kızı yerine kendisini seçmediğini merak etti. Eğer kızı o gün evde kalmış olsaydı, o arazide kendisinin olmasını tercih edeceğini söyledi. 1999 yılının Mart ayında mahkeme Guy Rasmussen'i Cindy Ellinger'e karşı işlenen suçtan dolayı suçlu buldu. Şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Rasmussen ayrıca iki çözülmemiş vakaya bağlantılı olarak şüpheli durumunda.